Yeniden merhabalar herkese. iki bin yirmi iki yılının ilk videosuyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz e, sizden duygularını saklayan kişi ya da kişiler kim? Bunların sizden duygularını saklama sebepleri nedir? Ve son olarak da bu duyguları açıklamayı düşünüyorlar mı? Buna bakacağız. Bu arada harflerimi unutmuşum. Hemen onları da getireceğim. E, isterseniz destelerin rengine ya da şöyle objelerime odaklanabilirsiniz. Birincisi şu şekilde. Çok sallandı ama. Bir diğer obje de şu şekilde. Bunlardan birine odaklandığınız takdirde ilk deste, ikinci deste olarak bakacağım. Şimdi hemen e, şeyleri, harfleri alıp geliyorum. Evet, harflerimi getirdim. Şimdi şöyle bunu kenara alıp ilk destemden başlayacağım. Şu objeye odaklan, odaklanmış olan arkadaşların destesinde. Bakalım sizden duygularını gizleyen kişi kim, nasıl biri? Ve bu kişinin sizden duygularını gizleme sebepleri neler? Son olarak da bu duyguları açmayı düşünüyor mu? Buna bakacağız. En sonunda harf vereceğim bu kişiyle ilgili. Şöyle çekelim. Güzel, farklı farklı senaryolar gözüküyor. Şöyle bir bakalım. Çok ilginç gerçekten. Şöyle çekeceğim, bir kontrol edeyim. Gayet güzel. Evet, o zaman yeniden merhabalar, ilk deste demek istiyorum. Bakalım sizden e, hoşlanan, e, duygularını sizden saklayan kişi kimmiş, neden saklıyormuş ve bunları aşmayı düşünüyor muymuş, bunlara bakacağız. Şimdi öncelikle ilk gelen kartımda biraz daha erkek izleyicilerime yönelik bir e, durum söz konusu. Bir e, kadın sembolü var burada. Bu kadın e, erkek izleyicilerim için biraz daha e, ayrılmış olduğunuz ve sizden hamle bekleyen, bir şekilde duyguları sizde kalan ama aranızdaki ayrılık kaynaklı da hani gururunu e, incitmemek amacıyla sizden duygularını saklayan biri gibi duruyor. Bu kişinin Koç, Aslan ya da Yay burcu olması muhtemel bir kadın olduğu görünüyor. E, büyük ihtimalle biraz daha yani izleyenlerin e, kitlesi açısından, büyük açıdan şu şekilde söyleyebilirim. Beyaz tenli, siyah saçlı bir kadın olması e, muhtemel gözüküyor. Orta ya da ortanın bir tık e, daha fazlası bir uzun e, boya sahip olabilir gibi gözüküyor. Kilosu gayet güzel, normal, hani ne fazla ne az şeklinde bir durumu var. Yüzü özellikle güzel, böyle masum bir yüze sahip ama aynı zamanda çok ilgi çekici, çok tutkulu, e, <laughs> konuşamadım nedense. Böyle şehvetli e, bir kadına da benziyor açıkçası. Nedense bir türlü konuşamadım.
Bir diğer izleyici kitlem için şöyle bir durum söz konusu. Bu hem kadın hem erkekler için geçerli olmak üzere yine geçmişe dair birinin bir şekilde size duyguları olmasına rağmen bu durumu muhakeme etmesi, bu durumun biraz daha zamana yayılması ve size bir türlü adım atamaması tarzı durumlar söz konusu. Sizden aslında ikinci şansı istemek isteyen ama bu ikinci şans konusunda da hem alacağı tepkilerden çekinen hem de bir noktada kendisine güvenmeyen bir insanın varlığı gözüküyor. Burada burcu aslında çok vermek istemiyorum ama bir terazi burcu yine e, söz konusu olabilir. Öte yandan e, boğa, başak, oğlak burçlarımız burada oluyor olabilir şeklinde bir görüntü var. Kadın izleyicilerim için burada şu şekilde bir e, spesifik durum söz konusu. Karşınızdaki kişinin sizden duygularını saklamasının sebebi açıkçası biraz yüzeysel bir karakter olması, sorumluluk almaktan çekinmesi. Yani size duygularını eğer açarsa biliyor ki siz ondan böyle net bir şey isteyeceksiniz. Bu netliği size sunamayacağını düşündüğü için, bu sorumluluğun altına giremeyeceğini düşündüğü için size adım atmaktan çekindiğini, size, size karşı duygularını bastırdığını, sakladığını söyleyebilirim. Bu kişi biraz... E, Yani aslında çok fazla sadakatsizlik durumu görmüyorum. Ama genel anlamda bir e, maalesef ki bir yüzeysellik, bir türlü bir şeyleri net bir yere oturtamama, e, birilerine net bir e, çıkışta bulunamayıp aslında sanki herkes açıkmış gibi bir görüntü sergilemek tarzı durumları söz konusu olabilir. Burada yine e, fiziksel açıdan özellik belirtmek gerekirse bu biraz daha orta boylu bir erkek gibi gözüküyor. Ben burada fazla uzun bir boy görmüyorum. E, bu orta boyu da nasıl e, bir <laughs> hani şey söylenebilir diye sorarsanız eğer, yani içgüdüsel olarak şunu söylemek istiyorum açıkçası. Hani bir seksenden bir seksen birden falan uzun olmayan bir erkek olması muhtemel olabilir. Hani olabilir, hani içinizde bir kısmınız için biraz daha uzun olabilir mi? Evet, ama hani şöyle diyelim madem <laughs> seksen beşten fazla değil ama seksen beş tabii ki seksen seksen beş arasında yine uzun bir boy sayılabilir. Bu boy konusunda fazla takılmadan devamına geçmek istiyorum. Ee, bunun dışında beyaz tenli, düz saçlı, siyah saçlı bir erkek gibi gözüküyor. Özellikle böyle çene kısmı belirgin olabilir. Ee, bunun dışında orta kilolarda hani ne fazla ne az yine e, bu şekilde bir göstergemiz mevcut. Desteği dinleyen bir diğer grup e, arkadaşlarım biraz daha bu kişiyle böyle bir evlilik yoluna girmek, belki bir nişan atmak, belki bir boşanma yaşamak tarzı durumların söz konusu olabilir. Hani boşandığınız, ayrıldığınız, bir şekilde yollarınızın ayrıldığı bir kişinin yine hala da aklında, zihninde ve kalbinde olmanızın muhtemel olduğunu ama hani genel enerjilere bakılırsa erkek izleyiciler için dediğim gibi karşı taraf biraz sizden hamle görmek istiyor gibi görünüyor. Ama kadın izleyicilerim için ise hani ben ona karşı bir şey hissediyorum ama hani e, adım atmamamın sebebi biraz daha sorumluluklardan kaçıyor olmam. Biraz daha e, sadakat e, veremiyor olmam tarzı durumlar var. Ama bu sadakat verememe hani özellikle aldatan bir karakterim tarzı değil de hani e, çok da birine bağlamak istemiyorum şeklinde bir enerji yansıtması kaynaklı olabilir gibi gözüküyor. E, bunun dışında dediğim gibi hani sebeplerine normalde burada geçecektik. Benzer şeyler var zaten ama sebeplerin bir, bir tanesinde bu sorumluluk alamama durumu, biraz geçmişte yaşanılanları fazla muhakeme etme ve sizden e, olumlu cevap alamayacağını düşünmeye dair durumlar söz konusu. Öte yandan bu kişinin size karşı hem e, cinsel isteklerin hem de e, duygusal anlamda isteklerin çok yoğun olması da karşı tarafın gözünü korkutuyor gibi görünüyor. Hani burada size net adım atamıyor olmasının sebeplerinden biri de bu duyguların yoğunluğu. Çünkü hem burada aşk kartımız hem de tutku kartımız birlikte geldi. Hani duygular çok fazla yoğun ve bu duygulardan o kadar korkuyor ki hani olaya biraz belki şey e, süsü veriyor da olabilir. Yok ya ben bağlanmak istemiyorum, ben bağlanmayacak bir karakterim süsü verip ama aslında arka planda sizden korktuğu için, yani size karşı olan duygularından korktuğu için ve bu kişiyi böyle kontrol altına almanızdan korktuğu için adım atamıyor şeklinde bir görüntü var gibi gözüküyor. Ee, gel gelelim bu kişi size bunları açıklamayı düşünüyor mu noktasına bakıldığı zaman gelen kartlarım çok manidar gerçek, gerçekten. Dünya kartı ve şeytan kartı birlikte geldi. Bunun altında da şehvet, karmaşa kartı ve düzen takıntı kartlarım geldi. Bu ne demek? Birbiriyle bir kere çok bağlantılı, çok güzel gelmiş gerçekten. Şöyle bir şey var. Bu kişinin size karşı bir saplantısı söz konusu. Hani sizi düşünmeden edememek, bir şekilde dönüp dolaşıp size tekrar bağlanmak, siz hani e, nereye giderse gitsin bir şekilde kendisini sizde bulmak, aklını sizde bulmak, kalbini sizde bulmak gibi durumları söz konusu. Ama bunları çok yoğun bir şekilde kendi içinde yaşıyor. Hani burada az önce bahsettiğim yoğunluk aynı şekilde bu şeytan kartı, e, saplantı kartı ve dünya kartının aslında birlikte geldi. Burada çok yüksek bir enerji var. Çok yüksek bir bağlanma durumu. Bu bağlanma hatta bir noktada aslında bağımlılık enerjisi e, çalıştırmak şeklinde görünüyor. Yani kişi burada ne kadar yoğun yaşarsa yaşasın kendi içinde tutmayı, kendi zihninde tutmayı tercih ediyor. Açıklamayı çok düşünmüyor gibi gözüküyor doğrusunu söylemek gerekirse. Ama bunun hani e, en büyük sebeplerinden biri de bu yoğunluk zaten. Hani sizin onu e, ele geçireceğiniz bir şekilde dizginleri ele alacağınızı düşünüyor. Bu açıdan e, biraz daha şey gibi gözüküyor açıkçası. Kendi içinde tutma eğilimi gösterme durumunda gözüküyor bu kişi. Bakalım harflerinde ne varmış? Şurada bir tane harfimiz düşmüş. Çok geldi ya. Bunların hepsini almayı düşünmüyorum <laughs> arkadaşlar. Tekrar yapacağım onun için. Biraz fazla fazla geldi. Olmadı. Şöyle kendim de seçebilirim. İki tanesi düştü ama onları alacağım. Bir tane daha düştü. Güzel.
Tamam, bunları kabul edeceğim. Bu kişinin adında soyadında A harfi olabilir. G harfi, B harfi, Ü harfi, E harfi, P harfi, yumuşak G, N, şöyle K harfi ve son olarak da Ş harfi olabilir. Bunlar tabii ki ihtimalleri veriyor. E, açılımın geneline uyumlandığınızı düşündüğünüzü e, <laughs> ben niye bugün konuşamıyorum düşünüyorsanız tabii ki e, genel anlamda bunları da kabul edebilirsiniz demek istiyorum. İlk deste için söyleyeceklerim bu şekildeydi. Beğendiğiniz takdirde beğeni atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayalım. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Merhabalar, hoş geldiniz ikinci deste ve bu objeyi seçen arkadaşlarım. Ters tutuyorum. Belki şöyle hatırlarsınız. Bu objeyi seçmiş olan arkadaşlarım. Bakalım sizden duygularını saklayan kişi kim? Bu kişi duygularını sizden neden saklıyor? Peki bu duyguları size açmayı düşünüyor mu? Ve son olarak da bu kişinin adında soyadında hangi harfler olabilir? Bunlara bakacağız. Bakalım. Şöyle bir kontrol edelim. Harflerimi en son seçeceğim. Evet, yeniden merhabalar ikinci deste demek istiyorum. Sizden hoşlanan kişi kimdir? Buna bakacağız hep birlikte. Şimdi e, öncesinde burada çok spesifik bir kişi vermekten ziyade biraz daha bu kişinin e, şu an e, nasıl bir durum içerisinde olduğunu, nasıl bir karaktere sahip olduğuna dair bilgiler vermiş bize. Şimdi bakalım bu kişi biraz daha e, aslında hayatında bu aralar bir karmaşa, bir ikilem içerisinde olduğu görülüyor e, şeklinde yansımış. Buradaki karmaşa ve ikilem aslında kartların geneline baktığımda biraz daha şöyle gibi. Şimdi bizim buradaki temel konumuz aslında sizden duygularını saklaması noktasında olduğu için burada hani duygularını saklamasına etkileyen ikinci bir sebep olabilir gibi gözüküyor. Bu sebeplerden biri karşı tarafın hayatında bir başkasının olması olabilir. Bir diğeri bu ikinci etki yaratacak olan durumun sizin hayatınızda birinin olduğunu biliyor olması ya da düşünüyor olması şeklinde bir durum söz konusu olabilir. Küçük bir kesim içinde bir evlilik durumu belki söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Şöyle bir durum söz konusu açıkçası. Bu hani ikinci sebepler neler olabilir diye bakıldığında bir noktada şey de var. Hani etraftaki insanlar belki ortak bir arkadaş çevresine sahipsiniz ve bu ortak arkadaş çevresi böyle biraz sizin arkanızdan ya da bu kişinin arkasından böyle Bir takım laflarla kişinin zihnini dolduruyor olabilir ve hani arada bir takım güven problemleri yaratıyor olabilir gibi bir görüntü de var gibi gözüküyor. Bu kişiyle aranızda bir yol mesafesi olabileceği gibi bir kısmınız için bir ayrılık yaşama durumu, belki iletişimin kesilmesi durumu, birbirinizden bir noktada uzak kalmak şeklinde durumlarınız söz konusu olabilir. Ben burada yine bir kısmınız için şöyle bir şey görüyorum. Siz aslında bu kişinin zaten size karşı duygularının farkındasınız. Hani bunun bilincindesiniz. Ama sanki bilerek bir uzak durma, bunu sanki böyle bir kafa karışıklığı şeklinde size yansıtma durumları söz konusu olabilir. Hani e, bu durum kaynaklı aslında. Hani sanki bir şeyler kendiliğinden olabilecekmiş, akıp gidebilecekmiş gibi ama karşı taraf bunu net bir şekilde ortaya koymadığı için sizin de kafanız karışıyor. Karşı tarafın da kafası karışıyor. Böyle hani bu kişi sizi bir yerlerden izliyor. Hayatınızda neler oluyor bunu anlamaya çalışıyor. Hani e, bu izleme durumunda da aslında acaba sizin hayatınızda bir şey var mı? Biri var mı? <laughs> Bir şey var mı nedir? Biri var mı? Ya da hayatınızda neler oluyor? Acaba ona karşı hala bir şeyler hissediyor musunuz, hissetmiyor musunuz? Bu tarz durumlar içerisinde olabilir gibi gözüküyor. Burada dediğim gibi biraz daha bilindik enerjiler var ama bir diğer durum da şöyle, hani burada birbirini hiç tanımayan, daha doğrusu bu kişi tam anlamıyla bir iletişime geçmemiş olan insanlar da söz konusu. O kişiler için de söylemem gereken şey şu. Karşı taraf aslında biraz size nasıl yaklaşacağını bilmiyor gibi görünüyor. İlişkiler konusunda biraz tecrübesiz, tecrübesiz olmasa bile biraz nasıl davranacağını çok bilmeyen, geçmişte yara almış ve yara vermiş biri gibi gözüküyor. Ve bu anlamda artık bir ön yargı oluşturmuş. Bu ön yargı kaynaklı da insanlara karşı cinse nasıl yaklaşacağını çok bilmiyor gibi gözüküyor. Biraz güven problemleri olan, biraz hayatında problemleri olan biri gibi yansıdı burada. Fiziksel açıdan bakıldığında bu kişi e, zayıf ya da böyle orta kilolarda biri olabilir. Çok fazla böyle iri bir yapı vermedi bana. Biraz daha hani normal, aslında zayıf diye de adlandırabileceğimiz bir noktası olabilir gibi gözüküyor. Bir kısmımız için tabii şöyle bir şey de var. Spor yapması muhtemel biri de görünüyor olabilir. Yani belki çok zayıftır, biraz spor yaparak kendisini toparlamıştır tarzı bir durum söz konusu olabilir. Özellikle bir saç detayı veriyor. Bu e, karşı tarafın böyle kara kaşlı kara gözlü olmasından ziyade biraz daha saçları belki kumral, açık kumral şeklinde olabilir. Sizden hoşlanan biri kahverengi saçlara sahip olabilir ama saçları e, gür, böyle e, dalgalı ya da böyle nasıl anlatayım bunu? Dışarıdan bakıldığında böyle seyrek ya da ne bileyim e, savruk <laughs> diyesim geldi nedense. Yani bakımsız gibi değil, biraz daha güzel, hoş bir görüntüye sahip saç detayı olabilir gibi gözüküyor. Ten rengi olarak açık bir ten rengi veriyor genel anlamda. Bunun dışında söyleyebileceğim bir şey var mı? Şöyle bir bakayım. Yani genel anlamda bu şekilde bir görüntü var. Bu kişinin size dediğim gibi e, duygularını tam anlamıyla açamamasının, açamamasının sebeplerinde e, karşı tarafın ya da sizin hayatınızda birinin olup olmamasıyla alakalı bir endişe e, olarak görünüyor. Size karşı yoğun bir merak söz konusu. Hani işte e, hani bu, bu merakı yenebilse aslında bu e, duygularını açıp açmamak noktasında bir eminliğe kavuşacak gibi gözüküyor.
Ee, peki bu kişi ne yapar, ne eder, bir şekilde size ulaşır mı, bunları açar mı noktasına bakıldığı zaman burada ister e, ex partner olun, isterse hiç tanımadığınız biri olsun. Bu kişinin sizinle bu duyguları paylaşmaya yönelik düşünceleri, niyetleri var gibi gözüküyor. İlk destenin aksine bir şeyleri ya yeniden başlatmak ya da araya aracı koyarak sizinle iletişime geçmek şeklinde durumları söz konusu olabilir. Özellikle ortak bir arkadaş çevresi, ortak bir tanıdık aracılığıyla size ulaşmak, sizinle aynı ortama girmeye çalışmak ve aynı ortama girdikten sonra da sizinle iletişime başlatmak şeklinde düşüncelere, isteklere sahip. Dediğim gibi genel anlamda aslında hayatında bir takım pürüzler var, zorlanmaları var. Ama hani e, yeni bir şeyleri başlatmak konusunda çok da cesaretsiz biri değil. E, bunu başlatmak için de etraf tarafından yardım alacak birine benziyor açıkçası. Şimdi bakalım bu kişinin adında soyadında hangi harfler olabilir? Bir tanesi de attı kendini. Bu kişinin adında soyadında H harfi olabilir. L harfi olabilir, elimden kaydı. F harfi olabilir. İ harfi, R, yumuşak G, Ö, Y, C ve T harfi olabilir. İkinci deste için de söyleyeceklerim bu şekildeydi. Memnun kaldığınız takdirde beğeni atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.